Her hafta boyunca çeşitli çeşitli modellerle karşı karşıya kaldınız. Bugün sizden genelde modellerin pek hoşuna gitmeyen şey olan renklendirmeyi isteyeceğiz. Bugün boya günü. Gözler büyüdü. Gözler fal taşı gibi açıldı. Bütün modellerde bir anda ne renk olacağım diye gözler açıldı. Bakalım ne olacak? Tabii ki mutlu olmanız çok önemli sevgili modeller. Ama buraya gelirken de bunu biliyordunuz ki burada her an boya ve kesim olabilir ki bugün kesim de var. Gülşah'ım. Şimdiden ağlamaya mı başlayacaksın yoksa korkutma bizi. Saçlarımı ben doğallıktan yanayım. Çok seviyorum. Yani bozulmasını hiçbir şekilde istemiyorum. Daha önceki... avukatlarını da biliyorum Evrim Hanım. <laughs> Yani açıkçası korkuyorum <laughs> dedi. yani. Evrim bu kadar dedi. ne gelebilir daha yani? Ne olabilir? Şekillendirme çözülebiliyor da. Bugüne kadar hep şekillendirme istedik ama bugün dediğim gibi sevgili modeller buraya gelirken burada her şeyin olabilme ihtimalini bilerek geldiniz aslında. Evet bugün de boya ve kesim günümüz. Sen bana dün 3 verirsin he? Şimdi söylerim ben sana. Bana dün 3 verdin bugün saçlarını yakacağım dedi. Bu evet, <laughs> çerçek ağır olmuş. <laughs> bana dün 3 verdin. Yakacağım değil Özge Hanım. Bugün şeyin. saçlarını yakacağım diyor yakacağım güven. Yakacağım değil mavi siyaha boyayacağım diyor. Mavi siyaha boyayacağım diyor. <gülüyor> <gülüyor> Yaksan daha iyi bence güvenmeyin. <laughs> Galiba yaksa daha iyi. Neyse sonuçta özetlemek gerekirse modellerinizi ikna etmeniz ve modellerinizle ortak bir paydada buluşup... Güzel bir saç kesimi ve boya yapmanızı istiyoruz. Öte yandan makyaj tabii ki bu saç rengine ve saç kesimine uygun olacak şekilde sizlere bıraktığımız bir şey her zaman olduğu gibi. Fakat tek bir kuralımız var bugün mutlaka kırmızı ruj kullanmanızı istiyoruz. Şüper. Makyaj için özellikle istediğimiz şey kırmızı ruj kullanmanız. Bazı hususlar var ama burada. Ne gibi? Modelin saçının el vermediği hususlar. Benim modelimin saçında mavi siyah var mesela. Ben istesem de bu modele renkli bir saç yapamam. Neden? Aslında zaten ustalık orada. Mavi ha. siyah saçın nasıl açtığını ve nasıl yaktığını gördük önceki programlarda. Bence mavi siyah saçı açarsan senin yaktığın gibi olur. Ne zaman yaktın mavi siyah saçı? Ben Bir önceki hafta saçı nasıl yaktığını. Biz çekiliş yaptık. Modelinizi kendiniz belirlediniz. Şu an yanınızda size eşlik eden modelinizi siz kendiniz belirlemiş oldunuz kaderinizi. O yüzden elinizde olan saç ve elinizde olan model bu. Ona göre bir şey yapmak durumundasınız. O zaman başlayalım artık size. iki saat süre tanıyoruz saç için. Yarım saat süre tanıyoruz. Bir dakika Matesi. Özge Hanım ben bir şey söyleyeceğim pardon bulursam eğer buradan. Artık başlayacağız yarışmayı buyurun. Ben saçlarıma çok hassas olduğum için <laughs> cetvel getirdim. O cetvel nereden çıktı? Su. O cetveli nereden? nereden? Cebinde mi soktun? Nereden çıktı? <laughs> Burada saklamışım. Cetvel ben bunu getiriyorum ama ne zaman ne kesim bilmiyorum. olacağını bilmiyordum. Çok değişik değişim. modellerimiz ve yarışmacılarımız evet, var üç gerçekten. 3 santimden daha fazla kestirmem yani söyleyeyim. Makyöz arkadaşları bekleme odasına alırken Kuaförlerin iki saatlik süresini başlatıyorum. 2 saatlik süre için geri sayım başlasın. Son 5, 4, 3, 2, 1 ve süreniz başladı. Saçını açarken biraz zor, zorlanacağız çünkü siyah saçların pigmentleri çok kuvvetli olduğu için saçtan çıkması biraz zordur. Evet. Ve çıkarken saç açılma evreleri vardır. Siyahtan kızıl, hmm. turuncu, sarıya doğru gider çok ve bu açılırken saçı çok zorlar. Benim aslında kesim ve boyaya hiç e, tam tahammülüm yok. Hiç sevmiyorum ama e, buraya onu bilerek geldim ama şansıma sen geldin. Şöyle yani kusura bakma önceki bölümlerini izlediğimde çok bu kağıtlarını gördüm. Hiç boşuma gitmedi. Bu kağıt derken ne gördün mesela? Sarı saçların hoşuma yanlış kesimle şey. kat kat kesimle yanlış kesimlerini gördüm kat kat kesim yapmadım ki ben ee, makas izleri kalmış o zaman kat kat değil kat kat e, yanlış B kesim kestiğin yapmıştık. için millet kat kat diye yorumladı bilmiyorum e, sen hiç böyle düşünme yani o, o görüntü aklımdan gitmiyor Aha. o yüzden ben şu an çok şeyim gerginim gerginim korkuyorum Aha. çünkü neticede ben hani belli bir iş e, yapıyorum e, orada benim saçlarım önemli ben saçlarım olmadan bir şey yapamam bunu istemiyorum. Şöyle söyleyeyim. E, saçının dipleriyle uçlar arasında aşağı yukarı 6 ton fark var. Dipler kendi rengin olduğu için bizim için çok fazla bir e, sıkıntı yaratmıyor. Yani şurada bir dorelik var. Yani bir kızarıklık var. Bu da zamanla olabilen bir durum. E, ben biraz evet, böyle... Kızarıklığı hafif... nasıl yok edelim? Yani hiç çıkmasın. Onun iki seçeneği var. E, ya e, kullanacağımız rengi bir tık koyulaştırarak... E, ...hiç Burada bir işlem yapmadan teknik yakalayabiliriz. Uçta da hafif highlight açık bir şekilde. Ya da burada çok kısa bir işlem yaparak kendi saçın ile uçlardaki sarı arasındaki tonlama üzerinde çok hafif bir işlem yaparak o dengeyi sal tek denge düşürüp saçı diplerini belki biraz daha koyu yapıp uçta doğru daha açık böyle hafif bir şey yapabiliriz. Şu anda o kadar gerginim ki yani onlara öyle bir ders vermek istiyorum ki Düşündüğüm renkler iddiama göre yani ateş kırmızısı, mavi, yeşil, turuncu her şey olabilir. Kesimde de yani hiçbir sıkıntı yok her türlü kesim ama tabii ki bunu e, hani bana da yakışması gerekiyor. Benim merak ettiğim şey şu Buyur. Ramazan Bey sürekli bana bu konuda eleştiri geldi ya hep solgunsun, bilmem ruh gibisin, şusun, busun. Yani bu ölü görüntüyü nasıl kapatabiliriz? Hangi renkler? Şimdi e, siz bir canlısınız, saç da bir canlı. Ben de bu işin doktoruyum. Yoğun bakımdasınız, çıkarmama izin verin. Anladın mı? Sizi evet. yoğun bakımdan çıkaracağım. Renginizi, yüzünüzü, makyajınızla anlatabildim kesiminizde. ...bambaşka başka bir yapacağım. Bana güvenirsen e, biraz kısa bir gevin kesim düşünüyorum. Şimdi kısa demeyelim. Yani kısadan kastım şu. E uzun bir yüzüm, var, uzun evet. bir yüzüm var. Uzun bir yüzüm var. Uzunluğun uzunluğunu bozmadan arkası biraz böyle bombeli öne doğru uzun gelen bir kesim yaparsak bence çok güzel olur. Çünkü uçların zaten kırık. Evet. Uçlarında. Daha buraya canlandırmak buraya adına. Diyeceğim. Buraya boya sürdüğümde zaten biraz daha yıpranacak buralar. Oo. Çünkü buralar kırık. İster istemez buralar elastikleşecek. Ondan dolayı güzel bir şekilde izin verirsen bana kesiminde ayarlamak istiyorum. Ben saçların uçlarına kat vereceğim. E, boya olarak da e, sombre tarzı çok açmadan böyle sanki güneşten açılmış gibi renkler yapacağım. Çok tepkili. Ben izin yaparken yoracak evrimi çok yoracak. Yani benim başlangıç katım şu kadar. Bak şunu gidecek. Yani e, şuradan başlıyor katın. Çok kısa değil da başlıyor. Aynen katın. öyle. Şuradan başlıyor. Onu takip ederek gidecek katların. Ee, yapacağım boyayı da daha yani kesimle boya birbirini daha hacimli gösterecek. Yani hacimli bir saçın olacak uçlarında. Boya peki nasıl hani olacak? Yani ee... boyanın da ee, krepeyle yapacağız zaten. Ayırıp krepeyle yapacağım. Ve çok tepeden yapmayacağım. Yani dediğim gibi sanki böyle açılmış gibi bir görüntü olacak. Güneşten açılmış gibi. Kesim ve... olarak anlaştık mı? Yine de sen böyle çok kısaltmamaya gayret Peki, şahit. Peki tamam. <laughs> tamam ama şekilli olsun. Yani günlük hayatında rahat kullanabileceğim. Saçların zaten var. dalgalı. Günlük hayatta herhangi evet, bir köpük şimdi... kullandığında çok rahat bir şekilde kullanırsın. Ama şey kıvırcık olacak daha fazla. Aynen. Ee, yüzüne gidebilecek aralarına güneşten aşılmış gibi doğal ışıltılar yapıyorum. Evet. Arkası hafif kısa öne doğru uzun gelen bir kesim yapacağım. Tamam. Bu yaşıma da gider mi? Yaşına da gidecek. Da enerjini koş. daha çok yükseltecek. Tamam. Çok Umarım daha önceki e, saçlara benzemez. Unutamıyorum. Evet. Kaç haftadır buradasın yani. Bak e, şöyle yapmışsın. söyleyeyim. Şey. Korkuyorum ben. Çok değer haklısın, veriyorum lütfen. Haklısın doğru, doğru Haklısın ama ben de diyorum ya. Ben bugün çok iddialıyım. Sen onları boş ver. Boyada kendimi gerçekten gösteremedim. Kesin boyada bugün e, kendimi göstereceğim. E, bu sarılar peki... Ee, hani boya boyandığında bir yıpranma oluşacak Hayır, ay, şu an Bu açık olduğu şeyde, için o şansımız var. kaynaklarda. Hayır, ay, kesinlikle. Çünkü 3 haftadır Onu hep koyu saçlar geldi. Çünkü. Hep açmak zorunda kaldım. Yıprandım, saçı da yıprattık. Ya sarı saç daha mı kolay? Tabii maçımdan. ki şu anda benim istediğim bütün renkleri yapabiliriz. <laughs> ben tam yıptığını düşünüyordum. Çünkü Hayır, siyah ziyan, saç daha kolay. Boya boyayı da... açmaz. Yani renk rengi açmaz. <laughs> Kesim konusuna gelelim. Cetvelle gelmişsin. Evet. <laughs> İnşallah beni dövmesin cetverle. Sen <laughs> Sadece kestireceğim. Kaç santim? Üç santim 3 santim mi? Evet. Biraz gitsin ya. Yani bu kadar alıyor. Bu Üç santim olur. çok az değil mi? Yani çok kısa olması istemiyorum. Dur ben bir ölçeyim de. Tamam. Ya şöyle 7 santim falan alalım bence. 7 mi? Madem ki cetvel getirmişsin. Ama yedi deyip de on yedi çıkmasın. Hayır, ölçeriz kestiğim saçı. Ölçersin. Tamam aynen geri tamam. düşen saçları ölçebilirsin. Tamam ölçebilirsin. Filterini <laughs> atarsın önce bakalım ölçsün. Tamam okey. Şimdi tek renk mi çalışalım? Sadece ben birkaç tane renk atmayı düşünüyordum. İster misiniz? Renkler hangi renkler? Mesela biz yani, diplerimize yani. tamam mı? Kendi tonlarınıza gireceğiz yine. ki beyazları evet. kapatalım. Şurada bir çiğlik var. Bu çiğliği alacağım ben. Aralarına da istiyorum ki böyle turkuaz mavisi ışıltı, yeşil marjinal olsun yine. Yani birkaç tane atalım ki böyle bir havası olsun. Tabii gökkuşağı, papağan gibi de olmasın. Yani, yani böyle bir ya, biliyorsunuz. Ki yani buradan çıkıp normal sokakta dolaşacağım. Evet. Hani o kadar da şey. Evet. Ama öteki saçlarımız geriye kalan, paketin arasında kalan saçları da ben metalik griye boyamak istiyorum. Yani gri'nin içinde patlasın o yüzünüz. Anladınız mı? Çünkü açıksınız. Yani bırakın yoğun bakımdan çıkarayım ben size. Ne olur. Renk gelsin Allah aşkına. Tabii ki, ben zaten tabii ki. öyle istiyorum. Yani. Lütfen. Görsünler şöyle bir nasıl bir Ruh ruhsuzmuşum, ruhluymuşum yani bunu istiyorum. Başını dik tutar mısın? Direkt karşıya bakıyorsun. Evet, teşekkür ediyorum.